Arkadaşlar selamlar, merhabalar. Jinx mi alacak bu? Jarvan'ı bence önden alalım. Selamlar, merhabalar, nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Şöyle bir emoji atayım da şey olmasın, ayıp olmasın. Gerçeğim kardeşim. Arkadan şöyle bir kendime bir rap müzik ayarlamayayım ya. Bir rap müziğim var mı? Bir ne izleyelim? Rally rally mi yapalım? Rally rally yapalım ya. Remix'ini de aç abi. Ay müziğe bak. Ay.
Cerrahı kasaptan ayıran en temel fark hassasiyetidir.
Camille aldım. Uzaktan bir bayağıdır bir Camille oynamıyorduk. Bakalım neler olacak abi. Karşımda Irelia var. Irelia'ya karşı Camille oynamak çok zor bu arada. Bayağı lose yani matchup. Çünkü yakıncı bir şampiyon. Kha'Zix alma. Ben çayımı aldım abi. Sizler de çayınızı alın. Seriden çayları alın abi. Çayları alın. Yemekte olanlara afiyet olsun abi. Yemekte izleyenler var bol bol. Riven top var. O da çok zor. Camille şu an topta. Sonra kalma. Kanka sonra kalma. Vayne al. Yo Lulu şey Vayne al diyorum. Lulu banlıymış. Lulu al diyecektim. Kanka şey mi alsan? Tank mı alsan? Hadi tank al be. O Malisler alsam bile daha faydalı. Tek yiyecek. Hepsinden tek yiyecek. Baba lose ya. Şu an lose gözüyle bakıyorum. Bariyer mi Ignite mı? Bariyer ya. Lane'de kafa atmayalım. Tamam mı? Camille istiyordunuz diye çekmek istedim ama şu an söylüyorum özellikle. Camille SRT'di tapta artık değil. Artık değil. Saçımı şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Ne? Dabi, Çel olacağım. Çel olacağım var karşıda. Çel olacakmış. Çel olacakmış. Ol kankam. Takımda bir adet Grandmaster kardeşim var. Ignite girmişler. Bol bol arayaları olacak. Bir Trinity, ondan sonra ne yaparız? Bir de Sterak yapıştırırız. Ya da Sterak yerine Koruyucu Melek de gidebiliriz. Koruyucu Melek gideriz. Sterak şu an bir durum yok ya ortada. Can oranla vuran çünkü bir şampiyon yok.
Rakip tarafındasın.
Tamam mı?
Koridorların yerleri değişti. Wild Rift'e hoş geldin.
Parmakla ayarlayalım. Çıkalım abi lane'den şöyle serisinden serisinden.
Kasap nefret
Red de bizim elemana yardım ederiz. Kanka ciddi misin?
Minyonlar harekete geçti.
Ne oluyor?
Kanka olmadı ya bu. Olmadı, bu müzik olmadı. Tamam. Hevesim yok ama derdim çok da olur. Olur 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 olur. Olur abi.
Kılıçlar korkuyla bilinir.
Benim bu ışıkların kumandası kayboldu. Onu bulamıyorum abi. Bana bir kumanda alabilecek var mı sevabına?
Mükemmellik sende olmayan bir nitelik.
W atmadım çünkü W burada lazım olabilir. Zaten daraldım. Gelme üzerime yar.
Şiddet sadece bir araç.
Riven gelme üzerime yar bir tanem.
Fena değil.
Bir daha Q'ya bas. Bırak o Q'yu.
Terbiyeli takın. Sorunları tespit edip ortadan kaldırmak için para alıyorum. Beklemek kazancı arttırır.
Dın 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 dın.
Kılıçlar korkuyla bilinir.
Yok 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 yok.
Keskinliğim işime ivme kazandırıyor.
First Blood'ı verdik abi.
Bir yeri görsün kırmışım sanki.
Riven gelecek ama dön dön Riven'e dön. Kol değiş, kol değiş, kol değiş. Güzel, onu da flash'ını aldık.
Beklemek kazancı arttırır.
Güzel.
Uzlaşma sağlanamadığı zaman ben devreye girerim.
Şurada Kha'Zix var. Bir can.
Mükemmellik sende olmayan bir nitelik.
Ya bunu. Aa, flash'ı varmış. Vay benim halimize. Vay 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 vay.
Sorunları tespit edip ortadan kaldırmak için para alıyorum.
Bu lane bana itsin. Okey mi? Benim az önce flash'ım trollendi ya.
Beklemek kazancı arttırır.
Yapma bir tanem, yapma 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 yapma. Hangisini vuracak?
Beklemek kazancı arttırır. Düzen benim sayemde var. Beklemek kazancı arttırır.
Herkes haddini bilecek.
Bunu da alacağım. Yetersiz mana. Zaten 1v1'e giremeyeceğim için hemen şöyle aldım.
Devreye girerim.
Baba topuk. O lane'i orada tutar mı? Aslında topuğa gerek yok abi, biliyor musunuz? Bakın. Bu lane'i de alalım. Eliklerini mi aldı? Toplanan kafirlere lak.
Keskinliğim işime ivme kazandırıyor.
Amacım şöyle seriden lane'i itmek.
Beklemek kazancı arttırır. Silahın erdemi çatışmada kanıtlanır.
Bunu da al. Bunu da al.
Keskinliğim işime ivme kazandırıyor.
Artık bir reset alabiliriz. Güzel. 600 gold yok lan, o kadar tutmaz. Ah be.
Sorunları tespit edip ortadan kaldırmak için para alıyorum.
Kha'Zix'te ne var? Kha'Zix'te flash yok. Geliyorum kanka. Geliyorum, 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 geliyorum. Saldır.
İşimi bitireceğim. İşim ve işlevselliğim en son.
Bu base alıyor. Oğlum scuttle vardı aslında ya. Şimdi Riven gider oraya, ben gitmem. İzle.
Sorunları tespit
Riven oradaysa buraya gelin kanka. Güzel bir skor aldı bizim bot taraf. Geliyorum kankam.
Uzlaşma sağlanamadığı zaman ben devreye girerim. Çocuk oyunu. Kazancı işimi bitireceğim.
Tuttu ama 7 7 7 7. Nice. Kuleyi aç, kuleyi aç. Direkt kuleyi aç.
Bir ara. Beklemek kazancı arttırır.
Ulti bastı. Flash'e gitti. Lan değmez lan, lan değmez lan değmez. Ben aşağıya geçiyorum abi. Ya da buradan bir plate kasalım.
Beklemek kazancı arttırır.
Alın siz wave'leri, sıkıntı yok. Al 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 al.
Savaşın sonsuz. Bulutlar korkuyla değil.
Burası için kötü oldu bu arada. Değilim. Değilim. Dedim ya oğlum, emoji attım ya.
Ganimet galibin olur.
Buna yazarsam diğer herkese ayıp olur. O yüzden videoda izlersin canım. Kendini bol bol izlersin.
Saldırı altında.
Aldım ultisini.
Üst kule saldırı altında.
Neden yaptın ki? Ulti açtın ki.
Vadinin alametini
Challenger olacak diye mi acaba?
takım vadinin alametini katletti. Takımından biri katledildi.
Oy, o kötü oldu ya. Yapma ya.
Düzen benim sayemde var. Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi.
Kha'Zix geliyor.
Kaçırmışım sanki. Üst kule saldırı altında. Sorunları tespit edip ortadan kaldırmak için para alıyorum. Kule yıkıldı.
Ah be. Kanka ölmedi.
Seriye bağladı.
Dönem geçemiyorum ben oraya.
Orta kule saldırı altında.
Daha gitti.
Katledildi.
Al bunu kanka. İleri gelecek. Gel gel. Gelene kadar buraya alırız.
Rakibin bir oldu.
Al burayı da. Gel gel. Gel güzelim gel bunu al. Manam yok.
Gözden kaçırmışım sanki.
Ultisi gitti İrelia'nın.
Tehlike.
Şimdi bir TP bakabiliriz, tamam mı? Bir TP alalım.
Ganimet galibin olur.
Ondan sonra da ölümün dansı devam ki.
Düzen benim sayemde var.
Buradan devam edeceğim. Riven'ı çekeceğiz. Riven'ı fight'a götürtmeyeceğiz. Ondan sonra devam ki abi. Bir kadif atmışız. Adamlar hem vadiyi aldı hem ejderi aldı. Objektif olarak iyi durumdalar.
Her yere sakın.
Aç abi. Bana mı geliyorlar?
Sorunları tespit edip ortadan kaldırmak için para alıyorum. Sadece biraz. Biri katledildi. Buraya kadar.
Ah be, Jinx ultiyi sağlamasaydı var ya.
2.
Daha toplar. Oy.
Kaçırmışım.
Alev ejderi go.
Dur, geliyorum. Katliam. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Lotta oynar. Yakışmadı be. Anladığım kadarıyla Vayne'i kestiğimiz sürece fight'ta her türlü kazanıyoruz abi. Kata yokken fight yaparlarsa birisi uzanabilir. Çünkü Kata şu an bitirici rolde oynuyor ya çatır çatır.
Orta kule saldırı altında. Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Oğlum ne yaptın lan?
Rakip üçledi. Rakip seriye bağladı.
Güzel.
Düzen benim.
Kha'Zix'i kapatabiliriz burada. Nereye? Nereye nereye lan? Lan burada, lan burada. Nice. Slowladım, slowladım. Şöyle bir baitlesem. Kafam ignite koydu ama GGVG penta mı attı? Yok. Aldı. 1-0-9. 1v9 olabiliyor mu yani bu? Böyle mi oluyor? Olmaz değil mi? Kurtarmaz. Camille'da bir aydır belki ilk defa oynuyorum ya. Bir analiz videomda işte girdim oynadım.
Silahın verdiği bir çatışmada kanıtlanır.
Pentasını çaldı ya, özür diliyor. Aslanım benim be. İşte benim takipçim be. İşte benim takipçim be.
Kaçırmışım sanki.
Orada iki tane skor verip adamları barona yollatmak yok mu? Varmış valla. Bunu alırız. Bunu alırız. Çık çık. Bunu kapatalım. Direkt bunu al. Ya da adamlar gelirler ya. Kanka slowlarım şöyle.
Gözden kaçırmışım sanki.
Bu ikisinde.
Rakibi katletti. Orta kule saldırı altında. 2'de 2. Seriye bağladın.
Baron vurma, baron vurma.
Rakip seriye bağladı. Rakip ikiledi.
Baba Allah'a emanetsiniz.
Vermiyor.
Baba Allah'a emanetsiniz. Topuk. Topuğun kralı, Allah çarpsın topuğun kralı. Şimdi buradan koruyucu melek gidiyoruz.
Düzen benim sayemde var.
Okyanus'u da verdik ya, o biraz troll oldu.
İşimi bitirecek.
Şöyle yazayım da ayıp olmasın çocuğa.
Gözden kaçırmışım sanki.
Siz gördünüz ama çocuk görmemiş olabilir.
Ve sadece bir araç.
Ay Allah çarpsın dedim ki <laughs> Allah çarpsın dedim ki çalacak. Yemin ederim hissettim, hissettim.
Keskinliğim işime ivme kazandırıyor. Gözden kaçırmışım sanki.
Kanka ya.
Takımından biri katledildi.
Ölmemeniz gerekiyor. Ölmemeniz gerekiyor.
Orta kule saldırı altında. Katledildi. Takımından biri katledildi.
Teşekkürler.
Uzlaşma sağlanamadığı zaman ben devreye girerim. Kule yıkıldı. Kılıçlar korkuyla değil.
Aldı ya. Mesela Allah'tan koruyucum var. Kuleye alamıyorlar.
Gözden kaçırmışım sanki.
Kanka ya siz niye birbirinizle kavga ediyorsunuz? Kapatıyorum şunu. Ben niye açtım ki bunu?
Sorunları tespit edip ortadan kaldırmak kararlı.
Randuin almamız gerekiyor. Vayne kritik vuruyor. Çatı çatı vuruyor hem de. W'si belki ölebilirdi de yok, bariyeri vardı ya, ölmezdi.
Gözden kaçırmışım sanki. Beklemek kazancı arttırır.
Kanka bir fight yapmayın.
Tehlike. Keskinliğim işime ivme kazandırıyor.
Oyun uzarsa GG abi. Vayne faktörü var adamlarda.
Mükemmellik her zaman tehlikeli. Rakip şampiyonda
Kanka çıkmanız gerekiyor.
Uzlaşma sağlanamadığı zaman ben devreye girerim.
Yokum. Yokum.
İşleslendiğin en saf hali.
Adamların bir anda barona girme lüksü yok değil mi? Kompetitif olsa belki girebilirler de burada giremezler herhalde. Şimdi baitleyebilirim. Toplan toplan. Aynen böyle. Aynen böyle baitleyebilirim.
Bitireceğim. Silahın erdemi çatışmada kanıtlanır.
Nice oğlum. Gir barona. Bu sefer onlar eksik kaldı. Gel gel.
İvme kazandırıyor.
Al.
İşime ivme kazandırıyor.
Kapatacak mısın? Öldü o adam ya.
İşini bitireceğim.
Beni atacak. Jarvan'ı atsın.
Uzlaşma sağlanamadığı zaman ben devreye girerim. İşini bitireceğim.
Çok mu satıyoruz?
Beklemek kazancı arttırır.
Bunu doşladım öyle.
Sorunları tespit edip beklemek kazancı arttırır.
Oy, o neydi be?
Beklemek kazancı arttırır.
Tut kanka, tuttum. Güzel. Bitir kanka. Şeyi anladım. Camille'a biraz elim soğumuş. Biraz değil, bayağı bir soğumuş. Bayağı bayağı. Q'ları şey yapamıyorum. Minyon kontrolüm de cicileşmiş. Neyse hemen antrenman yapalım, toplayalım Camille'ımızı. Okey mi? Nasıl? Derdi kendine siktir et Cinom, derdim kendime. Bak A tier'e düşmüş. Benim Camille'ım A tier'e düşmüş. S tier normalde. Neyse arkadaşlar, güzel video oldu. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Selamlıyorum. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.